Ben kendi üzerimde nasıl çalıştım? Benim geçmişte çalıştığım, elimden çok tutan şeyler ama hala çok etkili şeylerden bahsedeceğim. Mesela değer çalışması yapacağım. Ben güçlü, güzel ve değerliyim. Kendimi olduğum gibi kabul ediyor, seviyor ve derinden bağışlıyorum. Ya da ben güçlü, güzel ve değerliyim ve güzel olan her şeyi hak ediyorum. Kendime ve hayata güveniyorum. Hayatın kendi doğal akışına güveniyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyor, seviyor ve derinden bağışlıyorum. Burada böyle büyük bir karton hazırladım. Bu biraz önce söylediğim cümleler var ya, ben güçlü, güzel ve değerliyimle başlayan. Kartona yazdım. Yatak odamda yatıyorum ya. Yatarken gördüğüm, en çok gördüğüm duvara ya da dolabı görüyorsam dolaba astım. Böyle bayağı bantlarla astım. Siyah keçeli kalemle yazdım ama. Niye? Çünkü olumlama yapsam da yapmasam da her gün onu görüyordum. Ve bir blok halinde bilinçaltıma gördüğüm her şeyin girdiğini biliyorum. Aldım aynı kartonu, götürdüm. Bir televizyon ünitem vardı. Ünitenin yanına da koydum. E onu da görüyordum. Güya böyle televizyon mu seyrediyorum? E o da orada, o da bilinçaltıma giriyor bak. O cümle olduğu gibi giriyor. Başka ne yaptım? Biraz sonra bir teknik vereceğim de belki işlerinden bazıları içinizden benim gibi bu işi kafaya koyar, takar. Çünkü ben kafaya takmıştım. Bunların bir kısmını uygular diye anlatıyorum. Eski teknikler ama anlat- anlatayım. Ee, kendi sesimden cep telefonumu yükledim. Sahilde yürüyüş yaparken her gün dinliyordum. Gece yatarken onun sesini böyle çok hafif açıyordum. Anlamaya çalışmıyordum çünkü anlamaya çalışırsam uykum kaçar. Ben onu dinleyerek uyuyakalıyordum. Başka ne yapıyordum? Karton tekniği. Hani duvara asmıştım ya. Yanına bir tane küçük el feneri koymuştum. Minik şöyle bir şey. Saat üçe kuruyordum mesela. Saat tam üçte uyanıyordum alarmla birlikte. Böyle uyku sersemi. Gözüm böyle yarı açık yarı uyanık. Bir şeye basıyordum el fenerine. Direkt karşımda o cümleyi görüyordum. O kadar güçlü bir teknik ki. Son anlattığım. Bakıp yatıyorsun. Bakın orada zihin devrede değil. Orada gördüğün, baktığın her şey tartışmasız yüzde yüz bilinçaltına iniyor. Oraya fotoğraflar koyarak yaptım. İşte ev koydum, araba koydum, para koydum, ilişki, bir şey bir şey ne istiyorsam görseller yerleştirdim. Hem cümle hem görseller vardı. Bir nevi hayal panosuna da dönüştürdüm zamanda ama